Heidi, Heidi, deine Welt sind die Berge. Heidi, Heidi, denn hier oben bist du zu Haus. Dunkle Tannen, grüne Wiesen im Sonnenschein. Heidi, Heidi, brauchst du zum Glücklichsein. Heidi, Heidi, komm doch heim, find dein Glück, komm doch wieder zurück.
Ne kadar garip bir oda. Neredeyim ben? Ah, tabii ya, dağlardayım. Büyük babamın yanında. Günaydın, günaydın. Vadiyi görebiliyorum. Peter. Büyük baba, günaydın. Bak üstümü giyindim bile. İyi uyudun mu büyük baba?
Erken uyanman çok iyi.
Hep erken kalkarım. Sen de erkencisin Peter. Hep böyle mi kalkarsın?
Uyuyakalmazsam evet.
Çok gecikir misin? Aa, bir şey çekiyor. Aha, bu küçük keçiymiş. <laughs> Bana günaydın mı diyorsun? Sen çok tatlısın.
Keçileri seviyorsun galiba. Neden Peter'le gitmiyorsun?
İzin verir misin? Gidebilir miyim?
Neden izin vermeyeyim? Tabii önce yüzünü yıkaman şartıyla. Hadi bakalım.
Bekler misin?
Tabii.
Sağ ol.
Dikilip durma, gel hadi.
Peki.
Daha ne bekliyorsun?
Bunlar yolda aç kalmamanız için. Heidi'ye de bir şeyler ver.
Peter! Artık gidebilir miyim? Yüzüm yeterince temiz mi sence?
Evet, bu haliyle çok iyi.
Öyle mi? Josef de bizimle gelecek mi?
Hiç sanmıyorum. Josef, gidecek misin?
Gözlerini aç.
Siz gidin hadi, dikkatli olun oralarda.
Oluruz. Bizi merak etme büyük babacığım.
Heidi o gün ilk defa Peter ve keçilerle beraber otluğa çıktı. Ayakkabılarını evde bırakmıştı. Çünkü keçiler kadar özgür olmak istiyordu. Derin vadilerden geçtiler. Yokuşlar çıktılar ve bayırlar indiler. Peter, Heidi'nin bu uzun yolda yorulmamasına çok şaşırdı. Hiç durmadan soru soruyor ve konuşuyordu. Bulutların ve dağların isimlerini öğrenmek istiyordu. Heidi gördüğü her yeni çiçeği seyretmek için sık sık duruyordu.
Hadi koşalım. Ne güzel.
Durun, bekleyin. Durun dedim. Geri dönün, geri dönün. Neden zıplamaya başladınız şimdi?
11, 18, 27, 105, 117, 5, 2.
1, 2, 3. Hı? Heidi nerede? Heidi, Heidi! Heidi! Neredesin? Heidi! Heidi! Yok. Gitmiş. Kayıp galiba. Ses ver Heidi! Bir şey söyle.
Niye bağırıyorsun?
Ah, çok şükür bulundu. Öylesine bağırıyordum canım. Bağırmayı çok severim de.
Ben de beni çağırdığını sanmıştım.
Sesimi duydun da niye cevap vermedin öyleyse? Sana bir şey olursa Almöhi bana öyle bir bağırır ki sağır olurum.
Bana hiçbir şey olmaz.
Belli olmaz. Ne yapıyorsun sen? Aa, şimdi anlaşıldı. Çiçekleri neden kopardığını söyler misin bana?
Koparmıyorum, topluyorum. Bunun neden yapıldığını bilmiyorsan gerçekten acınacak bir durumdasın demektir.
Keçi olsan onları yiyeceğini düşünürdüm ama keçi de değilsin.
Keçi mi?
Gerçekten niye yaptığını bilmiyorum. Anlatsana bana lütfen. Belki de sen bir keçisindir. Şöyle boynuzlu bir keçi hem de. Me. Keçicik Heidi.
Söyleyeyim bari. Bu çiçekleri yatağımın üstüne koyup burası kadar güzel yapacağım Peter.
Garip bir fikir. Devam edelim mi yola?
Elbette. Dalda duran şu güzel kuşun adı ne?
Bilmiyorum. Güzel kuş işte.
Peter bak. Biraz önce dalda gördüğümüz hayvanın adı neydi?
Adını bilmediğine inanamıyorum.
Ama bir yerlerde görmüştüm. Peter bak, bir tavşan. Çok yazık.
Hadi devam edelim.
Neden benden kaçtı ki?
Nereden bileyim? Gel hadi Heidi.
Acelemiz mi var?
Eminim keçiler acıkmıştır.
Bak bir kartal uçuyor bak.
Sen hiçbir şey bilmiyorsun galiba. O kartal değil bir kargaydı.
Ya.
Az sonra oradayız hadi.
Geliyorum.
Çabuk ol hadi.
<laughs>
<laughs> Çok yavaşsın.
Taşları ilk varan kazanmış sayılır. Ah, ne güzel. Şu beyaz şey kar mı?
Tabii ki.
Anlaşılan uçuruma hiç güneş girmiyor.
Uçuruma bakmaktan daha güzel şeyler var burada.
Öyle mi? Önce çiçeklerimi bir yere saklamalıyım. Sonra katılırım. Şuraya koyuyorum. Ben senin aklına ikimizin oynayabileceği bir oyun geldi sanmıştım ama.
Ağzımdan kesinlikle oyun çıkmadı.
Uçuruma bakmaktan daha güzel şeyler var demiştin.
Biliyorum ve şu anda o güzel şeyi yapıyorum.
Uyumak mı?
Başka ne olabilir ki? Güneş altında uyumak harika bir şeydir Heidi.
Uyumak ha? Uyuşuk. Biliyor musun Peter, sen korkunç derecede sıkıcısın.
Olabilir.
Uyumak istemiyorsun. Şimdi anladım. Bu yaptığın sadece bir numara. Sonra da benimle eğleneceksin değil mi Peter? Şimdi uyumamalısın ama.
Hı, karga geri dönüyor. Diğer karga çok küçüktü ama. Ah, İmdat! Aa!
Ha? Heidi! Heidi neredesin?
Buradayım.
Dayan, geliyorum, geliyorum Heidi.
Çabuk ol, dönüyor.
Sıkı tutun, kımıldama.
O karga beni neredeyse ağaçtan düşürecekti. Geliyorum.
Kımıldama dedim. Yardım ederim ben. Yavaş ol. Ah, kıl payı kurtuldun. Yakınlarımda bulunmalısın benim.
Fazla uzaklaşmadım ki ama.
Ha?
O karganın nereye uçtuğunu bilmek istiyorum.
O karga değil, bir kartal.
Ne olduğu fark etmez Peter.
Öyle de fark eder ki bir karga seni ağaçtan düşüremezdi.
Tamam, kartal olsun. Yine de nereye gittiğini bilmiyorum. Demek sen de bilmiyorsun. Bilmiyor musun yoksa söylemek mi istemiyorsun? O karga nereye uçuyor?
Eskiden yaşadığın şehirde de diğer çocuklara karşı bana davrandığın gibi kaba mıydın çok merak ediyorum Heidi. İnsanlara bir pislik gibi davranıyorsun. O bir kartal diyorum.
Amma da alınganmışsın.
Bu senin peynirin, hadi ye bakalım. Korkma, bir şey olmaz. Hadi denesene.
Ama bu çok büyük. Boğazına takıldı. Aa, süt. Ben de istiyorum. Çok susadım.
Sen yapamazsın. Sağ ol canım.
Ben de istiyorum.
Anladım.
Hı?
Gözlerinden resmen açlık akıyor. Hadi al. İsteyerek veriyorum. Ben senin kadar yiyemem. Alsana.
Bana peynirinden mi veriyorsun yani?
Evet, ihtiyacım yok. Hadi al lütfen. Hadi al.
Teşekkür ederim. Gerçekten istemiyor musun peki?
<laughs> Yemene bak. Şuradaki ufak benekli keçinin adı ne?
Adı göründüğü gibi işte.
Öyleyse benekli olmalı. Peki ya şu yaşlı keçi?
Çok basit, yaşlı.
Ay yapma. Küçükken adı neydi? Yaşlı doğmadı ya bu Peter, değil mi?
Hatırlamıyorum, herkes yaşlı der ona.
Benekli yaşlıdan ne istiyor?
Amma da garip bir soru. Tabii ki oyun.
En güzelleri şununki.
Hah, sen öyle san Heidi. Küçükken hepsi güzeldir.
Bence o çok tatlı. Bak onun hakkında konuştuğumuzu anlayıp yanımıza geldi hemen, gördün mü?
Şu tarafa bak. Dağ sıçanları var bak.
Dağ sıçanları mı? Nerede?
Kaçtılar bile. Dur! Kımıldama dur! Gel! Ah! Debelenmesene aptal hayvan!
Dur yetişirim.
Ay, diğer ayağını tut sen!
Yetişemiyorum. Ah, kollarım kısa kalıyor. Ah, bekle. Ah, ah. Güzel otlar. Lezzetli otlar. Hadi lütfen. Bak.
Ye şunu hadi!
Tadı çok güzel. İyi ki ben varım.
Hayır, iyi ki akıllı keçiler var. Bir daha yapmayacaksın, anlaşıldı mı?
Hayır. Ona vurmamalısın.
Başka türlü ona ne yapmayacağını nasıl öğretebilirim ben?
Lütfen dövme. Onu döversen seninle bir daha konuşmam. Dikkat etmediğimiz için biz suçluyuz. Korkma Benekli. Sana bir şey yapamaz.
<laughs>
Birden dövmekten vazgeçtim. Nedenini bilmiyorum ama ona acıdım, gerçekten acıdım.
Akıllanıyorsun herhalde. Şimdi de karganın gittiği yeri söyle. Neyin var senin? Anladım. Hala nereye uçtuklarını hatırlayamadın değil mi?
Bir kartaldı.
Karıştırıyorum işte. Bundan sonra keçiler hiç dövülmeyecek, söz mü?
Eve dönüyoruz hadi.
Keşke biraz daha kalsaydık. Dağ sıçanlarını göremedik.
Güneş batmadan önce köyde olmam gerekiyor ama.
Niye ki? Keçileri sonra da bırakabilirsin. Yoksa o zaman kimse almaz mı?
Alır ama bu arada bacakları kırılabilir.
Peter, Peter, Peter hemen buraya gel. Birden kırmızı bir şey oldu. Alevler kadar kırmızı. Dağın zirvesi de altın rengini alıverdi.
Güneş batarken hep böyle olur. Her şeyi kızıla boyar. Ben bile bunu severim. Bak Heidi şurada işte yine geldi.
Nerede?
Gökte tabii ki.
Ah, karga.
Ah, pes ediyorum.
Heidi için Peter ve keçilerle dağlarda geçirdiği ilk gün bir masal gibi sona ermişti. Hiç görmediği hayvanlar gördü ve en önemlisi de ilk defa gün batımında dağların parlamasına şahit oldu.
Şimdi de bitti. Bunu her akşam görebilir miyim acaba? Tekrar görmek istiyorum.
Korkma, görürsün Heidi. Buralarda da güneş her akşam batar. Bazen daha güzel olur.
Peter, bir şey unuttun. Hala nereye uçtuğunu söylemedin bana.
Tabii ki yuvasına.
Bunu önceden de biliyordun değil mi?
Evet, biliyordum.
Ve söylemedin.
Evet, söylemedim.
Niye?
Çünkü o güzel kartala sürekli karga diyordun.
Yosef, büyük baba, geri döndük.
Kızım, sanırım beğendin. Yüzün mutluluktan parıldıyor, değil mi?
Evet büyük baba, harikaydı, çok güzeldi.
Hoşça kal Heidi.
Güle güle. Görüşürüz. Beni de al.
Tabii ki. Görüşürüz.
Büyük baba, kartalların insanları dağdan düşürdüklerini ama kargaların düşüremediğini biliyor muydun? Bir de her yerde çiçek olduğunu. Ha? Çiçeklerime ne olmuş büyük baba, bir baksana. Ah, hallerine bak şunların, çok farklıydılar ama.
Bütün günü örtüde saklamışsındır. Çiçekler su ister. Güneş, temiz hava ve bol su ister. Bunlar olmazsa solarlar.
Onlara çok üzüldüm. Her şeyi yanlış yapıyorum.
Heidi çiçeklere çok üzülmüştü. Birkaç dakika sonra bütün üzüntüsü gitmişti. Akşam yemeği için büyük babası masayı hazırladıktan sonra Heidi çenesi düşmüşçesine konuştu durdu. Her şeyi anlatmalıydı. Tüm olayları ve bütün ayrıntıları. Hiçbir noktayı kaçırmamalıydı. Kartalı, dağ sıçanlarını, Peter'e keçileri dövmesini yasaklayışını, özellikle de güneşin batışı üzerinde durdu. Heidi'nin bu mutluluğu gözlerinden okunuyordu.
Ne kadar güzeldi bilemezsin.
Çok güzeldir. Bu yüzden burada yaşıyorum ve asla köye taşınmayacağım. Dünyanın tüm hazinelerini verseler bile burada ben daha özgürüm. Az önce anlattığın kartal kadar özgürüm burada.
Büyük baba birden ciddileşmişti. Kartalı düşününce kendi özgür ve vahşi hayatı gözünün önüne geldi. İnsanların kendisini garipsemesini, aynı zamanda hayran kalmalarını hatırladı. Heidi korkmuştu. Birden köyde herkesin alay ettiği büyük babasının kartala çok benzediğini anladı.
Biliyor musun? Ben hep yanında kalacağım. Asla gitmeyeceğim. Senin gibi yaşamak istiyorum. Ve günün birinde de senin gibi olacağım. Sadece yüzündeki o sakalı, onu istemiyorum.
Heidi bu sözleriyle büyük babasının ciddiyetini dağıtmak istiyordu. Bunu başardı da.
Kızdın mı?
Hayır, niye kızacakmışım? Seni korkuttuğum için üzgünüm. Aklıma bir şey geldi. Seninle ilgisi yok kızım, hiç yok.
Heidi için çok güzel bir gün sona ermek üzereydi. Yine de kaçınılmaz hadi yatağa komutunun verileceği anı mümkün olduğu kadar geciktirmeye çalışıyordu. Bu açıdan diğer çocuklardan farklı değildi. Fakat sonunda uyku vakti geldi. Heidi yukarıya çıktı ve büyük babası daha üstünü örterken uyuyakaldı. Heidi o gece rüyasında dağları, keçileri ve dağ sıçanlarını gördü. Ertesi sabah Heidi güneşle birlikte kalktı ve kalkmasıyla birlikte her şeyi birbirine katması bir oldu. O gün Cikcik'i buldu ve o andan sonra gözü başka hiçbir şey görmedi. Cikcik bir fırtınada yuvasından düşmüştü. Heidi de ona kuvvetlenene kadar baktı. Bütün gün boyunca kuş için sinek ve böcek yakaladı. Bazen de kertenkeleyle salyangozlar. Bütün o şeylerden iğrenmesine rağmen Cikcik için bunlara katlanıyordu.
Heidi, Heidi, deine Welt sind die Berge. Heidi, Heidi, denn hier oben bist du zu Haus. Heidi, Heidi, komm doch heim, find dein Glück, komm doch wieder zurück.